Bayram. Çağırdın geldim işte. Ne diyeceksen de de gideyim. Öylece bakmak için mi çağırdın beni buraya?
Yüzünü iyice bir ezberlemiştim, eksik var mı diye bakıyorum.
Onun için mi çağırdın yani?
Yok. Seni görmek istedim.
Başımıza gelenleri en iyi sen biliyorsun. Benim böyle şeylerle uğraşacak halim yok.
Fatma. Ben tezkeremi alıp sana gelmiştim. Hastaneye. Ama geldiğimde siz çoktan gitmiştiniz. Ben sana bir şey diyecektim. Ee, ben diyecektim ki... Ben sana benle gel diyecektim. Madem bu dünyada kiminiz kimseniz kalmadı... Ben sana da kardeşine de gözüm gibi bakarım diyecektim.
Sen neler diyorsun?
O günden beri bunu düşünüyorum Fatma. Eğer o gün sana gel desem benle gelir miydin? Fatma, cevap ver ne olur. O gün sana benle gel desem gelir miydin?
Eğer Zahide'yi bu eve gelin getirmezsen sana sütümü de hakkımı da helal etmem bilesin.
Öylece bakmak için mi çağırdın beni buraya?